Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu Gap Turu'nun ikinci videosudur. Bugün sizlerle birlikte Midyat ve Mardin'i gezeceğiz. O zaman gezimiz başlasın. Merhaba arkadaşlar, ben size diye, e, Midyat'ta demiştim ama bugün Mardin'i dolaşacağız. Midyat birinci videomda izleyebilirsiniz. Şimdi Deyrul Zaferan Manastırı'na geldik. İçeri gireceğiz birlikte. Giriş ücretleri de bu şekilde arkadaşlar. Manastıra doğru giriş yapmış durumdayız arkadaşlar. Yukarı doğru gidiyoruz.
Süryani kadim. Evet,
Evet, boyacı otuzun böyle bir toplanalım.
Orada pazar günü. Yani buranın konseptini
Hatice, pazar günü gel.
Çünkü bin dokuz yüz altmış dokuz ve iki bin arasında burada bir açıklık oluşuyor. Bir metropolit atanmıyor buraya. Sadece vekil birisi görev alıyor geçici olarak.
Burası Güneş Tapınağı geçiyor.
Burası Güneş Tapınağı.
Burası da Güneş Tapınağı'ymış.
İçerisi sıcak, Güneş Tapınağı olarak adını hak ediyor.
Sonra beşinci yüzyılda Meryem Ana'nın anısına yapılmış bir kilise. Aktif olarak ibadet yapılmıyor. Sadece vaftiz törenleri burada gerçekleştiriliyor. Toplamda iki tane vaftiz kurnası bulunmakta. Biri yetişkinler için, bir diğeri ise bebekler için arkada görebilirsiniz. Vaftiz Hristiyanlığın ilk şartlarından birisi. Adem ve Havva'dan gelen günahlardan arınma ve yeniden doğuşu temsil ediyor. Bebeklerde kırk günden sonra veya göbek bağını attıktan sonra vaftiz edilebiliyor. Yetişkinler için olan vaftiz kurnası da sekiz köşeli. Bu da Nuh'un gemisinde kurtulan sekiz kişiyi temsil ediyor. Ayrıca manastırla aynı tarihe sahip bin beş yüz yıllık bir vaftiz kurnası. Ana kilisede görmüş olduğunuz ana apsis bölümü de kapıların arkasında yer alıyor. Şu an ibadet olmadığı için kapılar kapalı. Kapıların özelliği de Azizler Evi'nde görmüş olduğunuz kapılarla aynı. Yine ceviz ağacından yapılmış olup kündekar yöntemi kullanıldı.
Dara Antik Kent'e geldik arkadaşlar.
Bir garnizon kenti. Çünkü Doğu Roma ile birlikte artık Bizans'la birlikte
Buralarda kemik kalıntıları, mezarlık diyebiliriz arkadaşlar. Dara'nın Dara Antik Kenti'nin içerisindeyiz arkadaşlar. Bunlar da mezar arkadaşlar.
Marmara'nın en köşesine baktığınız zaman al. Bakın böyle küçük küçük gözlü gözlü kuru kafalar görürsünüz. Bu aslında biraz da böyle e, gene Tevrat'ta da geçen ve işte e, Ezekiel peygamberin insanları dirilteceği güne tekrar işte rüzgarı da karşısına alarak bahsettikleri işte insanları tekrar diriltme mucizesinin de anlatıldığı bir yerdir. Şimdi burada Evet, şimdi camların içerisine bakarsanız bakın böyle kemikleri görebilirsiniz. Şimdi bunlar şu camların içinde, mezarların içinde. Dediğimiz gibi işte Roma dönemine ait, Sasani dönemine ait veya Müslüman dönemine ait mezarlar.
Kasımiye Medresesi'ne geldik. Kasımiye Medresesi'ndeyiz. Hı hı. Bu neymiş? Güçlü için taze güçlü nefes alma. Kaşık pusula. Allah Allah. Bu kadar arkadaşlar.